Merhaba, ben Gülen Deniz. Doğan Kuzey Deniz'in annesiyim. Oğlum şu an üçüncü sınıfı bitirdi. Namık Altaş Koleji'ne ilk ana sınıfında başladı. Her zaman devlet okulu taraftarıydım ama bu bakış açımı Namık Altaş Koleji tamamıyla pozitif yönde değiştirdi. Okulun eğitime çok fazla önem verdiğini, özellikle yabancı dile çok e, önem verdiğini düşünüyorum. Okul yönetiminin bunun için elinden gelenin fazlasını yaptığını düşünüyorum ve dört yıl boyunca bunu gördüm her zaman. Bizim için ana sınıfına başladığı dönemde ilk etapta güvende olması çok önemliydi ve oldu da evindeymişçesine her zaman rahattım. Ama şu anda üçüncü sınıfta olduğu için tabii ki talepler farklı olmaya başladı. Eğitimine, özellikle yabancı dil eğitimine çok önem veriyoruz. Sosyal ve kültürel faaliyetler açısından çocuğumun özgüveninin çok yüksek olduğunu gördüm. Çünkü oğlum ana sınıfından önce içine kapanık bir çocuktu. Şu anda fazlasıyla özgüven sahibi. Okulun sosyal ve kültürel bütün faaliyetlerinden faydalanıyor. Çünkü bu anlamda çok geniş bir alanı var. Pandemi sürecinde çok zorlandık. Tabii ki psikolojik açıdan çocukları çok etkiledi. Oğlum da bundan etkilendi kötü yönde. Ama rehber öğretmenimizin desteğiyle bu süreci de kolaylıkla atlattık.